Hallo! Willkommen in Deutschland. En sonunda Almanya'ya geldik. İnanılmaz güzel bir karlı havada buradayız. Ee, bu sabah yola çıktık Türkiye'den, İstanbul'dan daha doğrusu. Ee, buraya gelene kadar işte e, bir sürü trafik, uçağa son dakika yetişme, uçaktan indik yine trafik derken bugün artık çekim yapamayacağız falan. <laughs> Sinir krizlerini de ekleyelim tabii ki. Çekim bugün yapamayacağız diye düşündük. Ama yine de yetiştik. Bu arada e, Eray, Azize hepimiz yani inanılmaz bir yoğun tempoda gelebildik buraya. Bugün ne çekelim? Acaba hangi arabayla başlayalım? Etrafı da görüyorsunuz, karlı bir havaya denk geldik. Eksilerdeyiz. Hangi arabayla bugün dışarıda sürülür o tabii ki muazzam. Muamma, pardon. Onun için şöyle bir şeyle başlayalım dedik. Arabanın en değerli kısımlarından tabii ki motor kısmı değerli. Ama arabanın arabayı en güzel hissettiğimiz yer neresidir? İçerisi, iç kısım, döşeme kısmı. Biz de döşemeciye geldik. Yani çalıştığımız, sevdiğimiz bir döşeci, döşemeciye geldik. Autopolsterei Toy'dayız. Ee, buraya kimler kimler geliyor, kimler kimler de, derilerini burada işletiyor, koltuklarını burada işletiyor. Onu göstermek istiyoruz. En güzel kısmı da Mustafa Toy bir Türk. Der Stress muss bei uns leider draußen bleiben, aber wir gehen rein. Tekrar ediyorum. Almanya'nın en değerli arabaların döşemelerini bir Türk yapıyor. Bununla da tabii ki e, çok gurur duyuyoruz. Bugün de onun yanındayız. E, Mustafa Toy'u tanımak veya tanıştırmak istiyorum sizinle. Hatta hikayesini aslında ondan dinlesek çok daha tatlı olur. Bu arada tek hikayesini değil, döşeme kısmına da geçip birkaç tane detay veya işte tüyo ondan da alabilirsek biraz da akıllanmış oluruz. Onun için Mustafa Bey ile de e, tanışalım. Tekrar bir tane iki yüz seksen S L'in yanındayım. Bu sefer de ama ustadan bir döşeme dinleyelim, döşeme hikayesi dinleyelim bence. Ee, Mustafa Bey'le uzun zamandır tanışıyoruz ama bu döşeme kısmını, hikaye kısmını ondan dinlemek bence çok tatlı olacak. Onun için Mustafa Bey, sizi sahneye davet ediyorum. <laughs>
Teşekkür ederim.
Selamlar.
Bu arada tekrar e, teşekkür ederim. Gelip de burada çekim yapabildiğimiz için.
Tabii.
E, Mustafa Bey e, gerçekten tanınmış bir isim. Hatta güzel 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 sanatçı isimleri bizi söyleyecek. E, çünkü tek Almanya'da ünü değil, bütün dünyada e, ünü duyulmuş.
Aşağı yukarı.
<laughs>
Aşağı yukarı.
Mustafa Bey, bize anlatın bakalım. Döşeme derken neye, neye dikkat ediyoruz? Daha doğrusu sizin hikayenizi bir, Almanya'daki hikayenizi bir dinleyelim.
Tabii. Ben Almanya'da hikayemi anlatayım. bin dokuz yüz seksen senesinden bu zamana kadar on senelik bir e, ara verdim ve ondan sonra birkaç iş adamı tarafından burada tanıştık. Bilhassa Almanya'da dediler böyle bir arkadaşımıza ihtiyacımız var. Çok iyi bir sanatkar ve bu arada gaz verdik sayılır.
Çok iyi yapmışsınız.
Efendim, e, meslek icabı bin dokuz yüz yetmiş iki senesinden İzmir'den mesleğim. Burada daha iyi gerçekleştirebildim. Teşekkür ederim her şey için. Bana yardımcı olanlar için. Bu hususta şu gördüğünüz arabayı en azından iki yüz seksen bir tane pergola yapılmış vaziyette.
Evet, anlatalım. Bakalım. Harika.
İç döşeme olaraktan tavan, taban, efendim diğer işçilikler içerisinde. Özellikleri bu sayıdan sonra bilhassa e, detay olaraktan şu arabaların artık e, erbabını bulduk sayılırız. Ve herkes memnun, herkes mutlu. Şu anda şu bitmiş vaziyette. Özellikler şu arabaların içerisinde örneğin deri olaraktan her derinin bir kendine ait özelliği var.
Evet.
Efendim, bugün yapılan her çeşit arabanın içerisinde özel bir deri var. Derinin üzerindeki rakam hangi arabanın olduğu için üzerine mühür vurulmuş vaziyette. Mercedes'in derisi özel bir deri.
Hı hı.
Üzerindeki bizim deriler gibi. Audi'ninki başka, Porsche'ninki başka. Efendim diğer arabaların ayrı ayrı. Hepsi şu anda detaylı ayrılmış vaziyette.
Hı hı.
Şunun içindeki Mercedes derisi en azından söyleyeyim şöyle, inek derisi ölmüş bir vaziyette.
Hı hı.
Biz onu şu anda canlandırdık. Daha güzel bir e, olaya soktuk. Efendim böyle e, görünüşü daha daha iyi. Ölmüş olmasına rağmen.
Bence atölyeye geçelim. Çünkü çok güzel bir atölyesi var Mustafa Bey'in. Orada da ee, o ünlülerden bahsedelim.
C'è la luna in mezzo mare, mamma mia, mamma ridare. Figlia mia,
İşin kalp kısmına geldik. Atölyedeyiz. Aslında burada da çok fazla konuşulacak konu var ama bence bunu bir daha yaparız zaten. Bir daha burada bir işlem, hatta bir işlem için söz alacağız biz Mustafa Bey'den. Bir arabanın işlemini takip edelim. Onunla birlikte detayları konuşalım. Bence biz artık şeyleri öğrenelim. Buraya gelen ünlüler kimler? Hani birkaç tane isim söylersiniz.
Tabii. Efendim, ünlülerden bir tanesini ben size söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Hiç beklenmedik bir olayda dört tane arabayı buraya aldık. Dört arabanın içini özellikle bitirdik. Efendim, arabalar bittikten sonra Amerika'ya tekrar geri gitti.
Acaba kim?
Amerika'dan gelen cevap, teşekkürler beyefendi, ben Sylvester Stallone diyerekten, tabii çok ürpertici bir olay oldu benim için. Hiç beklenmedik bir olay oldu. Bunun haricinde tabii bu kişilerin araya girmesi çok zor. Birkaç sene sonra kısmet oldu Bruce Willis'e bir tane motor koltuğu yaptım. Yılan derisinden. Özelliği orada zaten.
Ya bu arada ben lafın içine, yani lafın arasına gireceğim. Amerika'dan Almanya'ya gönderiyorlar. Kaplamayı yaptırıyorlar. Yani döşemeyi yaptırıp geri gidiyor Amerika'ya. Yani burada kullanmak için gönderilmiyor. İşlensin diye gönderiliyor.
Efendim tabii özelliklerinden birisi bilhassa Almanya'da yapılan işçiliklerin çok büyük özellikle yapıldıkları ve kalitesi çok yüksek olduğu için bu tekim arabaların burada restorasyon olması kesinlikle önemli.
Evet, önem taşıyor. Kesin.
Detay olaraktan Almanlar çok çok kesinlikle dikkat ediyorlar. Efendim, eskiyi tekrar yeni hale getirip eski gözüksün diyerekten başarıyla tabii ki. Biz de bunlara dahiliz. Biz de aynı şekilde
Evet, yani kendi başarısını da söylemiyor bu arada. <laughs>
biz de bunlara dahiliz. Efendim, mümkün olduğu kadar efendim eskiyi yeniye çevirip eski halde gözüksün diye uğraşıyoruz. Bunun haricinde bin, bundan bin kaç sene önce hatırlamıyorum kesinlikle. Michael Jackson'ın en son Almanya turuna geldiği zaman efendim kendi e, crew'ya e, kiraladığı bir otobüsün Michael Jackson'ın oturduğu koltuğun sert olduğundan bahsedildi. Efendim bahsedildikten sonra ben e, tabii ki e, arkadaşlar sayesinde kısmet oldu, tanışabildik. Michael Jackson'ın oturduğu jüribus içerisinde silikon oturak yapmak kısmet oldu. Rahatlıkla otursun diye.
Saydığı isimleri duydunuz değil mi Azize?
Eray sen duydun mu?
Ha, geliyor buraya ses.
<laughs> Ahmet Mehmet demedi yani. <laughs> Bruce dedi, Sylvester dedi, Michael dedi. <laughs> Çok güzel. Ya, harika işler yapıyorsunuz. Ben e, sizi tanıdığıma zaten çok memnunum. Çok da mutluyum.
Sağ ol abicim, hiç sıkıntı yok.
E, bu arada biz aslında komşu e, şehirlerden, e, köylerden diyelim.
Şehir değil.
Komşu köylerden.
Ya küçük, komşu köylerden ve böyle küçücük bir köyden, köy diyorum. Bu kadar büyük bir başarıyı elde etmek bence o kadar basit bir şey değil. Bunun için e, size yani işiniz için, işinize duyduğunuz saygı ve e, sevgiyle, sevginiz için zaten içerisinde gördük.
Ya mutlaka e,
Eray da güzel gene çekti buraları. E, detaylarını ve sevgiyi çok güzel bir şekilde buraya işlemiş. Bunu da işine de veriyor. İşiyle birlikte tabii ki böyle isimler de geliyor. E, bizim gibi insanlar da geliyor. Bizlerle de uğraşıyor. <laughs>
benim çok eskiye çok büyük saygım var.
Aslında bizimle uğraşıyor derken der insan, sorun değil, seninle de uğraşmak güzel der yani.
Ben kendim eskiyim. Onun için eskiye çok büyük saygım var. Eskiyi göz önünde bulundurursak eskinin hep çok güzel bir geçmişi var.
Evet. Evet.
Yapılan her şey. Zamanında ilkel yapılan şeyler daha ilkelle gerçekleştirilmiş ve çok uzun süre dayanıklı olduğu için benim için çok önemli. Bugün akurat yapılan herhangi bir şey, efendim Fließband diyelim, Almancası Türkçesi neydi bilmiyorum.
Hı hı.
Efendim e, her şeyin bir geçmişi var. Bu geçmişe karşı benim çok büyük saygım var. Ben de geçmişim. Benim yaşım altmış yedi. Daha ne mesleğimi yapıyorum.
Maşallah.
Çok güzel bir olay var. Olay şu. bin dokuz yüz seksen senesinde Almanya'ya geldim. Almanya'da on iki sene zamanında fabrikada çalıştım. on iki sene sonra arabayla yoldayken efendim sokağa atılmış bir dikiş makinesi buldum. Bu dikiş makinesi beni bu mesleğe idrak etti. Dedi ilerlet, bu dikiş makinesi sana bir kısmet oldu. Yap bu işi. Madem ki Türkiye'den öğrendim, bin dokuz yüz yetmiş senesinden bu zamana. Tamam, dikiş makinesini tamir ettim. Bu dikiş makinesine başladım çalışmaya. Efendim e, tabii bu, bu arada gözü açık kişiler baktılar ettiler. Bu adam dediler bize yararlı. Buna bir destek gösterelim. Hakikaten de şu anda birkaç ismi ben söylemek istemiyorum. Allah razı olsun. Yabancı olaraktan buraya geldim. Bu başarıyı mümkün olduğu kadar diğerlerine ispat ettim ve bu şekilde şu ana kadar devam ediyor. Arife kardeşim, birkaç sene önce tanıştık.
Evet.
Çok güzel bir kızımız. Çok uyanık, işi bilen bir kişi. Arkadaşların sayesinde böyle bir kardeşimle tanışmak beni çok memnun etti.
Harika ya.
En azından, en azından, en azından bizlerin başkalarına hitap etmemiz, kendi aramızda Türkçe konuşmamız, diğer kardeşlerimize, arkadaşlarımıza, Türk vatandaşlarına e, bir takım örnekler veriyoruz, uyandırmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Of, çok güzel.
Baksınlar nasıl bir olay oluyor burada.
Evet.
Gerçekleşen ne? E, bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Çok sağ ol.
Arzu ederim ileride daha değişik bir olaylarla sizlere hitap etmek istiyoruz. Sizin sayenizde ben yaşadığım müddetçe, bu işi yap, yaptığım müddetçe mümkün olduğu kadar size destek göstereceğim.
Büyük. E, Almanya'ya hoş geldik. Willkommen in Deutschland. E, bakalım önümüzdeki günlerde neler çekeceğiz. Hadi tschüss. Tschüss.